Kur'an'da Müslüman olup da namaz kılmayan bir tip, bir örnek bize böyle bir ya da böyle bir şey, nasıl söyleyeyim, mazeret de olsa böyle bir şey var mı? Yani mesela ben Müslümanım diyor bir kişi. Fakat namaz, yani namaz kılmamak ve Müslümanlık ikisi bir arada gidebilecek bir şey mi?
Evet. Bir ayet okuyarak yine herhalde son olacak galiba. Onunla soruya bir cevap bulmaya çalışalım. 74. surenin 39 ve devamı ayetlerde Cenab-ı Hak cennetliklerle cehennemliklerin yaşanacak bir konuşmasını bize aktarıyor.
Buyurun.
Buyuruyor ki bu ashabul yemin, yani bunlar cennete girmiş olan insanlar. Bunlar fi cennetin yetesâelûne anil mücrimin. Bunlar cennetteler ve cehennemde olan suçlularla konuşuyorlar. Soruyorlar onlara. Ma selekekum fi sakar. Sizleri bu cehennem ateşine sürükleyen ne oldu? Yani ne yaptınız da siz buraya girdiniz? Nasıl bir suç işlediniz? Yani nasıl başardınız bu cehenneme girmeyi?
Evet.
Bu soruyu soruyorlar. Cehennemlikler de cevap veriyor. Ama ben cevabı şöyle okuyorum. Şimdi elinde meali olan izleyiciler birazcık şaşıracaklar. Bu adamlar diyorlar ki ve künnâ nükezzibu biyevmiddin. Biz hesap gününü yalanlıyorduk. Hesap gününü yalanlayana ne denir? Ahireti hesap vermeyi inkar eden insana kafir denir.
Kafir denir.
Şimdi bu adam zaten kafir diye cehenneme girmiştir deyip Kur'an-ı Kerim'i kapatabilirdik zaten.
Evet.
Bir daha geriye geliyorum. 46. ayeti okumuştum. 45. ayeti okuyorum. Ve künnâ nehûdu ma'al hâidîn. Biz batıla dalanlarla birlikte dalıp gitmiştik. 44. ayeti okuyorum. Geriden okuyorum, bakın farklı bir şey yapıyorum.
Geriye doğru okuyorsunuz. Evet.
Ve lem nekü nut'imul miskin. Çaresiz kalmış insanları doyurmazdık biz. Ve 43. ayeti okuyorum. Lem nekü minel musallin. Namaz kılanlardan değildik biz.
Halbuki ilk sırada o.
Bakın Allah tam tersi bir sıralama yaptı ama buraya.
Allah ilk sırada vermiş. Evet.
Dedi ki ma selekekum fi sakar. Sizi bu cehenneme sürükleyen ne oldu? Galu lem nekü minel musallin. Dediler ki biz namaz kılanlardan değildik.
İlk madde.
Hay, tam tersiymiş meğersem. Peki bu neyi? Namazın önemini belirtiyor. Bir, namaz kılmamanın kişiyi nereye götüreceğini de Göstermesi bakımından çok önemli. Bakın önceki suç olarak bunlar ahireti hesap vermeyi zikretmediler.
Evet.
Kendileri bizzat suçluların kendisi en büyüğünü söylersin ilk önce, değil mi?
Kendileri söylüyor.
Niye buradasın? Abi ben ahireti inkar ediyordum zaten. Tamam, belanı bulmuşsun zaten deriz yani. Daha saymana gerek yok. Diğerlerini zaten söyleme. Ama diyor ki lem neku minel musallin. Biz namaz kılmazdık. Ve lem neku nut'imul miskin. Biz miskin, çaresiz kalmış insanları doyurmazdık da zekat vermezdik diyelim biz buna.
Doyurmaz. Tabii.
Sonra ve künnâ nehûdu ma'al hâidîn. Sonra biz diyor oyunda oynaştaydık sürekli. Ve künnâ nükezzibu biyemiddin. Ve hesap vermeyi de yalanlıyorduk. Bakın. Demek ki bu adamlar işe neyle başladılar? Namaz kılmamakla başladılar.
Namaz kılmıyor.
Allah hep namazı neyle birlikte zikretti? Ta ilk insanlıktan beri zekatla birlikte.
Zekatla.
Dini nasıl tarif etti? Zâlike dinül kayyime.
Kayyim.
Beyyine 5. ayette. Din dedi, tevhid, namaz ve zekat saç ayağı üzerine kurulmuştur. Şimdi bunlar namazı kaldırdı. Zekatı da kaldırdı. Ve künnâ nehûdu me'al hâidin. Bunlar kalktıktan sonra artık bu insanı dine bağlayan hiçbir şey kalmadı.
Ondan sonra daldığı gibi.
Başladı o zaman, daldı gitti oyun eğlenceye.
Daldı gibi.
Ve bu kişiyi en sonunda hangi noktaya getirdi? Ve künnâ nükezzibu biyevmiddin. Ve en sonunda kişi geldi, hesap vermeyi de inkar etmeye başladı.
Zaten inkar edecek kendisini rahatlatmak için o kadar daldıktan sonra.
Değil mi? En sonunda bunları kaldırdı hayatından. Namazı kaldırdı, zekatı kaldırdı, batıla daldı. En sonunda hesap vermeyi de yalanlayıp cehennemi boyladı. Şimdi soralım mı o zaman namaz kılmamak kişiyi nelere sürükleyebilirmiş?